Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Koronavirüs aşısında BionTech uyarısı. Ağır yan etki tespit ettik. Koronavirüs aşısında BionTech ve Sinovac karşılaştırması sürerken, uzman isimlerden de konuyla ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye'de koronavirüsle mücadele kapsamında yapılan toplam aşı sayısı yirmi sekiz milyon yedi yüz doksan bini aştı.
Ege Üniversitesi
Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Zafer Kurugöl'den ise aşılarla ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi. Profesör Doktor Kurugöl, covid on dokuzu geçirip BionTech ile aşılananlarda ciddi yan etkiler görülebildiğini belirterek, bu nedenle covid on dokuzu atlatanlar Sinovac ile aşılansın, önerisinde bulundu. Bu kişilerde aşırı halsizlik, yorgunluk, ateş, lenf bezlerinde büyüme, kolda aşırı ağrı, güçsüzlük yani covid on dokuz benzeri bulgular ortaya çıktı. Bu nedenle hastalığı atlatan kişilerin BionTech yerine Sinovac ile aşılanmalarını tavsiye ediyorum. Sanırım yetkili makamlar da bu konuda bir araştırma yapıp gerekli uyarıyı yapacaktır. Sonuçta Türkiye'ye iki yüz yetmiş milyon doz aşı geleceği söyleniyor. Bunların yaklaşık yetmiş milyonu Sinovac olacak. Bu nedenle kişilerin seçme hakkı var. Buna göre hareket edilirse daha uygun olacaktır. Toplumsal bağışıklık Ağustos'ta olabilir. Gülhane Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Doçent Doktor Ümit Savaşçı açıkladı, dünyada bağışıklık kazanma süresi Mart iki bin yirmi iki olarak düşünülüyor.
Eğitim ve
Biz dünyada aşılamada onuncu sıradayız. Haziran'da aşılanma oranları artarsa, günde iki yüz bin aşı yapılıyor, eğer bir milyonun üzerine çıkarsak bağışıklığa dünya üzerinde erken ulaşan ülkeler arasına gireceğiz. Açıklaması geldi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.